Merhaba arkadaşlar Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Halisa Orhan'ı hapisten çıkarabilecek mi? Seyran ve Akın evlenecek mi? Ferit ve Suna birlikte oldu Kaya bunu öğrenecek mi? hepsi videomuzda iyi seyirler evet halisa bu bölüm orhan'ı hapisten çıkaracak seyran ve akın evlenmeyecek ferit ve suna birlikte olduğunu kaya öğrendi bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.